Kılıçdaroğlu Türkiye için bir şanstı. Biz hepimiz inandık ve tam bir adanmışlık içinde Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması için Sayın Genel Başkanımızla mücadele ettik. Başaramadık. Bu başarısızlığı muhasebesini de yapıyoruz. Yani e, herhalde e, oy veren herkes üzüldü. En az onlar kadar biz üzüldük. Çok daha fazla üzüldük. Başaramadığımız için. E, parti içinde de bir takım tartışmalar var. Yani bunun muhakemesini yapacağız. Sayın Genel Başkanımız çıktı e, grup konuşmasında dedi ki değişimin öncüsü ben olacağım. Yani sonuna kadar değişimin bütün yolunu açacağım dedi. Bir, iki, e, Ekrem İmamoğlu da değişim dedi. Şimdi Ekrem İmamoğlu çok güçlü bir siyasetçi, çok etkili, motivasyonu yüksek, e, enerjisi çok yüksek bir siyasetçi. Siyasete başladığı Beylikdüzü'nde ilçe başkanı iken bir başarı hikayesi yazmış. Aynı hikayeyi Beylikdüzü belediye başkanı olurken devam ettirmiş. İlk girdiği seçimde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmuş. Yani siyasi yaşamında hiç başarısızlık adımı atmamış bir siyasetçi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğinde de Türkiye'nin geleceğinde de çok önemli bir rol üstlenecektir bundan sonra. E, rafine olarak geliyor. Yani güçlü siyasetçi kolay yetişmiyor. Özgür Özel Grup Başkanımız ona keza e, İmbik'ten süzülmüş gelmiş bir mücadeleyle grup başkan vekilliği yapmış, son derece başarılı, şu an grup başkanı partinin. O da aynı mesajı veriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir değişim olmalı. E, bu düşünsel bazda değişim olur, kadro bazında değişim olur. Ama biz bunu kendi içimizde, parti kurullarımızda tartışırız. Bunu söylemek yüzde yedi oy kaybetmiş, Türkiye'yi iflasın eşiğine sürüklemiş. E, neredeyse şu an oluşturduğu ekonomi heyeti, Duyunu Umumiye Ekonomi Heyeti gibi İngiltere'den, Amerika'dan ekonomist ithal ederek şu an Türkiye'nin içinde bulunduğu krizi çözmeye çalışmış. Türkiye ihracatçısını kur farkı denen bir şeyle karşı karşıya bırakmış. Yani düşünün, ihracatçı ihracat yaptığı ürünü satıyor, ürün bedelini T L'ye çeviriyor. Tekrar dolar alması lazım ham madde için. yüzde on kayıpla alıyor. Bu enflasyon demek, bu ihracatçının rekabet edememesi demek, kırk yıllık emeğinin boşa gitmesi demek. Türkiye bu duruma düşmüş. Merkez Bankası'nın tüm kaynakları dola, boşalmış. Merkez Bankası'ndaki altınlar satılmış. Türkiye bu durumda, yani Türkiye'nin yarısından bir miktar fazlasını aldı diye, yani sanki bu bir kumar oyunu, bu bir zar oyunu gibi ben kazandım, siz kaybettiniz. Ee, bu Recep Tayyip Erdoğan'a düşmemiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı kim olacağını belirlemek. Biz kendi içimizdeki tartışmayı yaparız. Onu da üslubunca yaparız, düzgün bir şekilde yaparız. Kılıçdaroğlu'nun E, üzüleceği, kırılacağı bir değişim de olmaz. Bizim genel başkanımız çok çaba sarf etti, çok emek verdi. Ben tekrar söylüyorum, Türkiye için bir şanstı Kılıçdaroğlu. O şansı Türkiye kaybetti. Ama bizim parti içinde de bir değişim olacaksa o değişimin de öncüsü Sayın Genel Başkanımızın olması gerekir. Ben böyle düşünüyorum. Ben her kritik dönemeçte Kılıçdaroğlu'nun yanında yer almış bir milletvekiliyim. Parti içindeki kritik dönemeçlerde de. Tüzük kurultayında Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimin öncüsü olmak için tüzük değişiklik taslağı hazırlamış. Son yapılan tüm tüzük değişikliklerinde tüzük komisyonunda yer almış bir milletvekiliyim. Yani Genel Başkan'ın e, bir televizyon programında internet üyeliğini üç yılda kabul ettirdim dediği e, o öneriyi Fransız Sosyalist Partisi'nin tüzüğünden alarak partiye öneren milletvekiliyim ben. Dolayısıyla Sayın Genel Başkanımızın yaptığı mücadeleyi, e, verdiği emeği kimse görmezden gelemez.
Evet.
Bu e, Erdoğan gibi bir otoriter e, liderin, e, bir kendisine hanedan kurmuş bir liderin sözüyle de Kılıçdaroğlu kimse itibarsızlaştıramaz. Ekrem İmamoğlu'nun mücadelesi de bir taht mücadelesi değil, demokrasi mücadelesidir.
Evet.
Bunu da böyle anlamak gerekir. E, biz parti içi demokrasi çok, demokrasisi çok güçlü bir partiyiz. Bakın ben çıkıp burada özgürce düşüncemi elbette belli sınırlar içinde ve sorumluluk duygusuyla söyleyebiliyorum. Erdoğan'ın partisinden bir milletvekili çıksın, benim söylediklerimi söyleyebilsin bir televizyon kanalında, söyleyemez. Dolayısıyla biz kendi içimizde tartışırız, kendi kurultayımız var. Orada gerekli kararları veririz ve Türkiye için, Türkiye'nin geleceği için ne hayırlıysa onu yaparız.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi kitle partisi. Tüm siyasi düşüncelerden, yani merkezde, merkez sağdan, merkez soldan politikacılar gelip Cumhuriyet Halk Partisi'ne siyaset yapabilir. Burada yani eleştirilecek bir şey yok. Eleştirilmesi gereken şu ve benim geçmişten de e, bu yana e, böyle düşünüyorum. Siz sağı sağla ikna edemezsiniz. Yani sağ siyasetçileri transfer ederek sizin ideolojinizi benimsemeyen, sizin partinizin müktesebatını benimsemeyen, sizin de daha aynı değerlere inanmayan insanları partinize transfer ederek seçmenin oyunu almaya çalışmak doğru bir şey değil. Yani e, Sayın Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ın düşüncesine ben olduğu gibi katılıyorum. Biz sağla ittifak yapabiliriz. Merkez sağdan siyasetçiler Cumhuriyet Halk Partisi ideolojisini benimseyip bize gelebilirler. Ya da bizde siyaset yapan merkez sağ politikacılar olabilir. Ama sağdan transferle e, seç, sağ seçmenin oyunu alma stratejisi, bu doğru bir strateji değil. Ben doğru bulmuyorum bunu. Ne doğru? Bizim işte Millet İttifakı'nda yapmaya çalıştığımız, Sayın Genel Başkan'ın altılı masa dediği, e, aslında ortak değerler noktasında bir araya geldiğimiz. Bu ortak değerler sadece bizim ortak değerlerimiz değil. Biz demokrasi, parla- güçlendirilmiş parlamenter sistem, düşünce özgürlüğü, insan hakları, E, tüm dünyada sağ partilerin, sol partilerin, Amerika'da Cumhuriyetçilerin, Demokratların, işte Almanya'da S P D'nin, C D U'nun, muhafazakarların, sosyal demokratların savunduğu ortak değerler noktasında biz Saadet Partisi ile, Gelecek Partisi ile bir araya geldik. Dolayısıyla biz yine bir araya gelebiliriz, gelmeliyiz de. Yani daha iyi bir Türkiye isteyen, daha demokratik bir Türkiye isteyen, e, yozlaşmanın, yolsuzluğun bittiği bir Türkiye isteyen sağcısı solcusu bir araya gelebilir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne sağ siyasetçileri transfer ederek biz bunu başaramayız. Ben bunu doğru bulmuyorum e, şahsen. Dolayısıyla Grup Başkan Vekilimizin söylediği söze harfiyen katılıyorum.
Katılıyorsunuz.
Abdülatif, Abdülatif Şener'le ilgili de düşüncemi açıklayayım.
Buyurun.
Abdülatif Bey bizim partimize geldikten sonra meclise çok itibar gören, yani Cumhuriyet Halk Partiler tarafından bir siyasetçiydi. Herkes saygı gösterirdi. Biz de öyle. Geldiğinde sohbet ederdik. İşte bakanlık yapmış, değerli bir siyasetçi olarak. Ama e, ben tabii herkes gibi çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Abdülatif Bey'in gelmesini de doğru bulmamıştım ama tabii bizim düşüncemiz sorulmuyor o aşamada. Partinin bir politikası var. E, o politika neticesinde işte milletvekilleri belirleniyor. E, dışarıdan da transferler de olabiliyor. Buna da bir şey demiyorum. Kimisi doğru, kimisi yanlış. E, ama e, şu an çok büyük hayal kırıklığı yaşıyorum. Yani e, uzun yıllar siyaset yapmış, bakanlık yapmış, milletvekilliği yapmış. E, kendisi için de üzülüyorum açıkçası. Yani bu duruma düşürdü kendisini. E, ahlaki bulmuyorum, insani bulmuyorum, vicdani bulmuyorum yaptığını. Çok ayıp bir şey yaptı. E, bir de bunu açıklaması Halk T V'ye gelip, yani siz gündemi belirlediniz televizyoncu olarak ama e, o da ayrı bir şey. Ben Sinan Oğan'a oy verdim. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermedim. Yani sen milletvekili adayı olsaydın e, Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyecek miydin Cumhurbaşkanı adayı olarak? Yani e, bir gün önce e, Cumhuriyet Halk Partisi'sin, bir gün sonra aday olamayınca e, genel başkanına, yani partinin genel başkanına oy vermiyorsun. E, söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Özgür Bey, Özgür Özel Grup Başkanımız da söyledi aslında onunla ilgili. E, söylenecek en ağır şekilde ifade etti. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Neden kaybettik? Sevgili İbrahim anlatıyor ama şimdi ben Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak neden kaybettiği, neden kaybettiğinizi ben burada tartışamam. Şimdi bunu söylediğinde İbrahim haklı o eleştirilerinde kendine göre. Benim de bir savunma yapmam lazım. Yani çünkü söylediği şeyler e, bir kısmı elbette doğru, bir kısmı doğru değil. Mesela iklim politikaları ile ilgili bizden daha çok çalışan birisi olmadı. Ben dünyada Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin taraflar konferanslarını takip eden ve bununla ilgili Bir Gün Gazetesi'nde düzenli yazı yazan bir milletvekiliyim. En az beş tane yazım çıkmıştır iklimle ilgili.
Evet, doğru. Doğrudur, doğrudur, evet.
Yine iklim İklim krizinin bir varoluş problemi olduğunu defalarca söyleyen, Paris İklim Anlaşması için Çevre Komisyonu tali komisyon olmasına rağmen imzayla toplayan milletvekiliyim.
Hı.
Dolayısıyla hani C H P iklim politikaları ile ilgili bir şey yapmadı. Kadın hakları ile ilgili bir şey yapmadı. Ee, işte yaşam alanlarında olmadı.
Hayır, o, o Murat Bey öyle öyle bir şey anlaşılmasın.
Doğru değil. Pardon sevgili İbrahim.
Ee, o söylemedi.
Sevgili İbrahim ben şey yapayım. Yani e, bunu izleyenler böyle anlayabilir. E, benim arkadaşlarım en az her milletvekilimiz altmış tane ile gitti. Genel başkan öyle. Yani biz sokakta olduk, halkla beraber olduk, orada yapmamız gerekeni yaptık. Kaz Dağları'nda biz vardık. Sel felaketinde biz vardık. Yangınlarda biz vardık. Ben Tunceli'ye de gittim, Marmaris'e de gittim, Bozkurt'a da gittim. Çevre Komisyonu üyesi olarak. Dolayısıyla bizim o anlamda yani sadece masada bir iş bitirdik falan böyle bir şey yok.
Evet.
Biz olmamız gerektiği gibi yaptık. Evet, hatalarımız var, eksiklerimiz var. Biz eksiği kendinde özü, özün, kendi özümüzde arayacağız. Yani ama fakat demeden nerede hata yaptığımızı arayacağız. Ee, ama hani ben bunu burada konuşamam. Benim bunu konuşacağım yer, önümüzde kurultay var. Ee, partinin kongre süreçleri var. Parti içinde konuşurum.
Evet.
Ama yani televizyonda çıkıp bu şu hataları burada yaptık. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine halel gelmesine, zarar gelmesine izin veremem. Yani biz bu ülkenin en eski partisiyiz, kurucu partisiyiz, dünyanın en eski partilerinden birisiyiz. Herkesin Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Parlamentonun Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Biz olmazsak komisyonlar olmaz. Biz olmazsak meclis, Cumhuriyet Halk Partisi olmazsa ne denge olur ne denetleme olur.
Evet.
Dolayısıyla hani bunu bir e, şey olarak ifade etmek zorunda kaldım. Sevgili İbrahim, lütfen kusura bakma.
Peki.